Herkese merhaba. Ben bekliyorum. <clears throat> Yarın ameliyat olacak ya. Son bir kontrol çağırdılar. Bekliyorum saat dokuzdan beri. Şu an saat on bir. Bakalım daha ne kadar bekleyeceğim. Bayağı süreç uzadı. Geldim. Kontrol yapılacak. Gideceğim. Çantamı falan hazırlayacağım. Öyle. Hastanedeyim. Şimdi artık işim bitti hastanede. Ee, belediye bekliyorum. O da gelmek üzere, beş dakikası falan var. O gelsin. Eve gideceğim. Ee, arkadaşım çağırdı. Bir beş dakika onun yanına uğrarım. Çünkü ameliyat olunca görüşemiyoruz. Ameliyat olunca olmadan bir bebişi de seveyim azıcık. Onun yanına uğrayacağım. Oradan da eve geçeceğim. Zaten aynı yerdeyiz. Akşama yemek hazırlığı.
İyi yatıyor işte. Şey.
Ee, bugün şey yapacağım. Allah nasip ederse et haşlama yapacağım. Yanına pirinç pilavı, salata. Güzel olur ya. O sulu bir yemek olduğu için yanına aslında çorba gerekmez ama bilmiyorum, sorarım bizimkilere. Eğer çorba istiyorlarsa çorba da yaparım yanına. Öyle bugünkü planım o şekilde. Çamaşırlar var. Çamaşır atacağım makineye. Ee, başka ne vardı? Bir şey daha vardı. Ha, ben gitmeden bir makine çamaşır yıkamıştım. Onlar katlanmadı. Onları katlayacağım. Büyük bir ihtimalle bir de evi süpürürüm. Daha ne olsun? Bayağı bir iş yaparım. Çünkü arkadaşlar ameliyat olduktan sonra eğilmem yasak. Uzunca bir süre eğilmem yasak. Ee, ben bir derleyeyim, toparlayayım. Ondan sonra da ee, gerisi artık eşim ve çocuklara kalıyor.
Vallahi çıktı da.
Evdeyim. Geldim hemen azıcık dinlendim. Üstümü başımı değiştirdim. Mutfağa girdim. Yemeklerimi koyuyorum ocağa. Şuraya pirincimi ısladım. Şöyle. Burada patates ve havuç var. Şey için ee, haşlamaya koyacağım. Eti önden bir düdüklüye koydum. Biraz o hafiften pişecek. Ee, o pişerken de ben de patateslerimi doğrayacağım. Hazır edeceğim. Yan taraftaki tencerede ne var derseniz çorba yapar mıyım yapmaz mıyım diyordum. Yapmam belki diyordum. Sonradan canım ezogelin çorbası çekti. Ya oruç oruç çorba iyi gidiyor. Onun için çorba yapmaya karar verdim. Hemen onu da yanına koydum. Artı e, bir makine çamaşır attım. Renkleri attım. Onlar yıkandı. Ama asamayacağım dışarıya çünkü fırtına çıktı. Yani bugün fırtınalı. E, bayağı bir rüzgar var.
Artık şey yapacağım. Birazdan şunları bir halledeyim. Banyoda şey, çamaşır askılığım. Onu getireceğim. Oturma odama kenar bir yere kurup çamaşırlarımı asacağım inşallah. Allah nasip ederse. Akşam kaloriferler yanınca da baya baya kuruyor. Bu yemek ve çamaşır işini hallettikten sonra başka ne işim kalıyor? Bir evi süpüreceğim. Bir de ee, dediğim gibi bir makine çamaşır yatak odasında beni bekliyor. Onları katlayacağım. Öyle planım o şekilde. Zaten akşam da olur. İlaçlarımı almaya gittim hastaneden gelince. Eczanede sistem yokmuş. Ama benim iki saatte bir şimdi yarına kadar kullanmam gereken bir ilaç vardı. Onu aldım, getirdim eve. Onu koydum. Gözüm çok aşırı ağrıyor. Bugün herhalde fazla yoruldum. Yorgunluğumu da az çok anlıyorsunuz zaten yüzümden. Çok büyük doğramıyorum. Küp küp doğruyorum. Güzel oluyor. Bunun için bezelye de koyabilirsiniz. Belki ben de koyarım azıcık. Var buzlukta ayıklanmışı. Ben bol sebzeli sevdiğim için bol koydum şimdi patatesini falan. Bir tane de bütün soğan koyacağım. Neden? Et de böyle hani e, haşlanırken tavukta da olur o böyle halk arasında şey derler. Ne derler? Sasımsı bir tat derler. Aynen o, o tadı alsın diye. Hatta bir tane defne yaprağı da koyarsanız çok güzel oluyor. Hem tavuk haşlanırken hem et haşlanırken hem de balık pişerken. Bu tarz şeylere bir tane, sadece bir tane. Hiç yani tadını değiştirmiyor. Defnenin tadı da şeye de geçmiyor. Çok lezzetli oluyor. Patateslerimi doğradım. Bu arada azıcık indireyim, siz de görün. Şu havuçtan uç kısmını şöyle yapacağım. Sonra ortadan ikiye yarım ay şeklinde.
Ben onun altını kapatayım mı? Heh. Ventilini açayım, dumanı, e, buharı çıksın. Biraz da bezelye getireyim. Şöyle mevsimindeyken bezelyeyi ayıklayıp koymuştum. Geçen hafta pazarda gördüm. Taze bezelye çıkmış. Yani bir sene boyunca buzlukta hiçbir şey olmadı. Ben böyle azar azar kullanıyorum işte. Bakalım buna da. Tamam. O da olmuş. Şunu şimdi biraz suya tutacağım ki sebzelerini koyabileyim. Hı. Şöyle bir tane bütün soğanı soyacağım. Bu şekilde içine atacağım ki ee, o tadı şey olsun. Et, etin dediğim gibi o hafiften bir buruk tadı var. Kokusu var daha doğrusu. O geçsin. Bakayım bir. Hı. Şimdi görebiliyor musunuz? Şöyle şunu tüm atalım içine. Heh.
Suyu da güzel. Şimdi ben tuzunu da atacağım artık. Az önce atmamıştım. Patatesler de güzelce özleşecek. Etler güzelce pişecek. Mis gibi şifa deposu bir yemek. Yanına pirinç pilavı. Tabii önden ezogelin çorbası. Şunu geri kaynayınca kapatacağım. Bir de yoğurt koyduk mu al sana mis gibi yemek. Şey de yapabilirim. Çoban salata, domates salatalıkla. Bakalım. Pirincim burada. Bu da ıslansın. Islanınca güzel oluyor. Nişastası çıkıyor. Çok güzel oluyor hem de. Saate bakayım. Çok geç değil zaten. Bak şimdi. Ha şunu. Şunları bir halledeyim. Şeyi çekeceğim. Çorbayı. Şey nerede? Bir dakika sizi birazcık kaydırayım. Ha. Şimdi ezogelin sosunu bununla yapacağım. Tencere lazım bana. Daha doğrusu çelik tava. Şimdi ben bunu bir de özellikle şey için yaptım bugün. Hani yarın çocuklar da iftarlarını açınca içerler diye. Ayarını kontrol ediyorum. Çünkü tamamen mercimek çorbası gibi şey yapmıyorum. Şunu yıkayacağım şimdi, şurada dursun bu. Tamamen çekmediğimiz için ayarını kontrol ediyorum.
Dün akşam İskenderun'dan gelince dolabın içi bayağı bir kirlenmişti. Raflar. Onları sildim. Pardon, o zaman değil ya. Sahurda. Yalan oldu şimdi. Sahurda buraları bir toparladıktan sonra bir de dolabın içini sildim, temizledim. Eşyaları düzenledim. Çünkü ameliyat olunca yapamayacağım bir süre. Ee, onları ayarladım. Şimdi dediğim gibi en son bir sepet çamaşırım. Yani çıkanları asacağım. Kat, kuruyanı katlayacağım. Bir de süpürge yapacağım. Yemeklerim oldu sayılır. Tavaya tereyağını koydum. Biraz da sıvı yağ koydum. Salçalarımı getirdim. Şurada nane ve pul biber. Şu da çöp poşetim. Asacak başka yer yok. Bu arada sevgili takipçime bir müjde vereyim. Çamaşır makinesinin örtüsünü çıkarttım ve attım. Seni dinledim bak. Tavsiyeni dinledim. Gözüm alışır. Gitgide. Çok uzak kaldınız.
Salçaları kavurdum. Biraz pul biber. Bolca kuru nane. Şimdi şunları bir kaldırayım. Vallahi çorbanın tuzundan emin değilim. Artık bakacağız. Bir cos yapalım mı? Canın çektiyse durma. Cos diyor ya. Reklam yapmayalım şimdi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Olmadı. Niye? Coslamadık. Hmm. Oh mis mis mis. Şuna şey koyacağım biraz. Mis gibi ev yapımı tereyağlı ezogilin çorbası. Göremiyorsunuz ama. Şöyle. Ha, görüyorsunuz pardon. Şöyle bakın. Hadi bu hazır. Şimdi et haşlansın, sonra pilava geçeceğim. Benim şurada bir sepet çamaşırım var. Şimdi onu gideyim asayım. Hatta içeriye götüreceğim bunu. Şuraya koyayım.
Bamyanın paspaslarını yıkamıştım. Onları aldım. Rüzgar çok fena. Bakın şimdi size göstereyim. Şunları da yerlerine yerleştireceğim. Rüzgara bakar mısınız? Nasıl esiyor? Daha bu fırtınaya dönüşecek. Ağaçlar falan. Asıl yani iftardan sonra artması bekleniyor ve Hatay'da daha çok yağacak diyor. Meteoroloji şey esecek diyor, bakalım. Geçen sefer ameliyat olduğumda da tam ameliyat olduğum gün deli gibi yağmur yağdı. Bardaktan boşalırcasına. Bu sefer de fırtına var. Vardır bir hayır diyorum. Bereketli insanım ondandır. Çok şükür bugün de yemeklerimi yaptım arkadaşlar. Şurada tane tane olmuş bir pirinç pilavım var. Hemen geri kapağını kapatayım, soğumasın, daha iftara var. Burada şahane bir ezogelin çorbası var. Bakın kıvamına. Burada da açayım da şöyle göstereyim. Şunu göstereyim. Patatesli, havuçlu, bezelyeli şifa deposu et haşlama var. Gerçekten de çok güzel oldu. Etleri ben didikledim. Yemeklerimi yaptım. İftarı bekliyorum. Eşim de ne yaptı arkadaşlar? Heh, bir de salata yaptım tabii ki. Şöyle dedim ya, domates salatalık salatası yapacağım diye. Turp kestim ve eşimin muhteşem eseri kendi baş harfinde yazmış üstüne. Çok güzel oluyor bu irmik helvası. Bundan yapmak istedi. Ben de dedim yap, güzel oluyor. Tatlı olarak da bugün bu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyimiz hazır. İftarın olmasını bekliyoruz. Hadi bakalım, bize afiyet olsun diyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hep benimle kalın. Yanımda olun. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı öpüyorum, kucaklıyorum, sevgiler yolluyorum. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar. Görüşmek üzere.